Aykut geçen hafta restoranda iyi bir aşçı olamayacağına ikna olmuş, bize de o birbirinden lezzetli yemekleri izlemesi düşmüştü. Bu hafta gökyüzüne doğru bir açılımda bulunan arkadaşımız Aykut, Los Angeles'ın en yüksek tepelerinden birinde bulunan ünlü gözlem evini geziyor, yıldızları gözleme imkanı bulurken Mayalıların 21 Aralık'a ilişkin kehanetlerini de sormadan edemiyor.
Böyle arkamda muhteşem bir kadraj görüyorsunuz. Arkadaşlara yoldan geçerken durun dedim. Çünkü haftaya burayı çekeceğiz. Griffith Park Observatory dünyanın en büyük halka açık olan gözlem evlerinden biri bu. Hollywood'dayız. Hollywood'da da tabii ki sadece gözlem evi deyip geçmeyin. Böyle güzel manzaralı yerlerde haddi hesabını bilmediğim kadar da güzel film çekilmiştir. Haftaya sizler için buradayız.
Griffith Observatory tüm dünyada en bilinen gözlemevlerinden biridir. 1896 yılında Galli iş adamı Griffith J. Griffith tarafından Gezi Parkı olması için Los Angeles şehrine hediye edilen arazi üzerine 1935'li yıllarda yapılmıştır. Bu gözde mekanın park alanı günümüzde pek çok sanat ve kültürel etkinlik için sıkça tercih edilmektedir. Gözlem evinde bulunan birbirinden farklı teleskoplar ise ziyaretçiler tarafından da kullanılabilmektedir.
Gündüz vakti güneşi gören teleskop var. Akşam vakti de Zeus isimli yıldızları gören teleskop var. Şu anda güneşi görmek için yukarı çıkıyoruz. Bir teleskop var ve o teleskop güneşe bakıyor şu anda. Yani burada da dediği gibi live image of the sun. Zaten hazy havada, cloudy havada, yani sisli havada da çok güzel göstermediği için belki ondan farklı görünüyor. On the entrance there is what was it called?
Oh, the Foucault pendulum, right?
Yes.
Yeah.
Yes. Can you explain to me what that is and how it proves what it proves?
Sure. Yeah. When you come in the north doors of Griffith Observatory on the historic level, the first thing you encounter is the Foucault pendulum. Now, the Foucault pendulum is just a pendulum that swings back and forth, but it is intended to demonstrate that the Earth is turning. It can do that because the laws of physics, as Sir Isaac Newton presented them, are true.
That means that if you set that pendulum going back and forth, nothing will change its direction unless you push it. But if you watch it for a few minutes, you'll see that it seems to change its swing, and that's because the floor is turning under it. The earth is turning beneath it. So there are Foucault penduli demonstrating this at a lot of museums and different places in the world, but I think it's the classiest Foucault pendulum on the planet.
So if anyone wants to say, I still don't believe the world turns, this is hard evidence that the Earth is spinning.
Absolutely hard evidence that the Earth is turning, and you even get to see it outside every day at local noon in another instrument where you can watch the sun move across an instrument arc, and as the sun is moving, it's actually because the Earth is turning, and you see that motion in front of you.
Gece çıktınız dışarı, parmağınızın ucuyla gökyüzünü kapattınız, şöyle gözünüzle baktınız. Şu kadarcık yerde bu kare yer alıyor. Bu karenin içinde de 1 milyon tane, 1 milyon tane galaksi var. Yani bizim galaksimiz gibi bazı galaksiler daha büyük, bazı galaksiler daha küçük. Parmağınızın ucu kadar göke baktığınızda arkamdaki fotoğrafın içinde 1 milyon tane galaksi var. Şu kadarcık bir uçtan bu kadar bir gök var ve bu parmağın ucundaki gökte yer alan alanda 1 milyon tane galaksi var. Yani evet, biz devam edelim. Yani şu var ki Los Angeles'a geldiğinizde ya kaçırmayın. Yani Griffith Observatory'yi kesinlikle kaçırmayın. Bir girişi bedava, her türlü insanlar var burada. Her türlü sorularınızı yani cevaplayabiliyorlar. Yani ne kadar güzel. Demin birisiyle röportaj yaptık sizler için ve adama dedi ki dünyanın sonu olacak mı? Türkiye'de farklı hikayeler duyuyoruz. Bazıları İzmir'in farklı bölgelerinde 60 dolarlık pansiyonlara 6000 dolara kadar veriyorlar. Çünkü dünyanın sonu gelecek ama İzmir'e vurmayacak. Bu da enteresan bir düşünce tabii. Ama burada kanıtladık diyor dünyanın sonunun gelmeyeceğini diyor. Maya takvimi bitiyor evet Aralık 21'de ama takvim bitmiyor diyor. Takvim sadece bir değişim alıyor. Nasıl biz diyor şu anki modern takvimimizde her 100 senede takvim değişiyor. Her 100 senede 1800'ler, 1900'ler, 2000, 2100'ler artık ne olacaksa o takvimde o zaman değişecekti diyor. Ama 1970'lerde Hollywood bu hikayeyi duydu, bu hikayeyi değiştirebileceği kadar değiştirdi. İnsanlara sattı, pazarladı ve neticede dünyada belki milyonlarca insan dünyanın sonunun Aralık 21'de geleceğini düşünüyor. Halbuki böyle bir yere geliyoruz ve böyle bir şeyin olmayacağını kanıtlıyoruz. Yani eğer dinliyorsanız korkmayın, dünyanın sonu muhtemelen gelmeyecek.
Depremlerin nasıl oluştuğunu anlatıyor ve seismograph dedikleri gerçek deprem ölçen bir makine var burada. Yani dünyanın hareketlerini şu an bile yakından gelip görebiliriz. Şu an bakıyoruz, düz bir çizgi çiziyor. Çok yavaş hareket ediyor ama o çizgi azıcık bile kımıldasa biliyoruz ki hafif bir deprem oldu. Ders kitaplarında ilkokulda okurduk. Yani ay dünyanın önüne geçtiğinde lunar eclipse olur, yani eclipse olur diye. Ama onu okurdum, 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 anlamazdım. Belki ben biraz yavaştım. Ama buraya geliyorsunuz, bir kareyle bunu o kadar güzel anlatmışlar ki size. Güneş var, dünya var, ay var ve nasıl hepsinin birbiriyle döndüğünü ve bir eklipsin nasıl olduğunu da burada yansıtıyorlar. Yani onları, o sayfaları saatlerce okumadan buraya gelmiş olsaydım, yani 10 saniyede doğru bir anlayışla çıkmış olurmuşum. Bugün Griffith Gözlem Evi'ni geldik ve gezdik. Girdiğimde bilmediğim birçok şeyi çıktığımda öğrendim. Haftaya nerede oluruz bilmiyorum ama farklı bir yerde ya da farklı bir macerada buluşmak üzere.